E, neredeyiz ve ne sıkıntı yaşıyoruz?
Şu anda çevre yolundayız. Küpçüler kavşağındayız. Burada yolun sahibi karayolları mı belediyenin mi bilmiyorum ama bir e, işaretleme hatasından dolayı vatandaşlar bayağı bir mağdur oluyor. E, mağdur olma sebebi de şu önümüzde görmüş olduğumuz şeridin arıza şeridi veya sağa dönüş şeridi olduğunu trafik memurları iddia ediyor ama realitede buradaki bu kesik çizgi şerit değiştirebilirsin çizgisidir. Ve e, yol boyunca e, üst geçidin bittiği yerden beri hiçbir şekilde e, trafik işareti veya tabelası yok. Bu yol sadece sağa dönüş yapacaklar içindir diye yok. Yan yoldan çıkan veya bu yolu bilmeyen birisi bu yola girdiği zaman e, yukarıdan geldiği zaman işte sağ şeritte normal şerit olduğunu çizgilerden e, anlayıp sağ şeride geçip devam edebiliyor. Devam ettiği zaman belli bir süre sonra ışıklarda e, yolun bittiğini görüyor ve sol şeride geçme ihtiyacı duyuyor. Bu ihtiyacı duyduğu zaman ışıkların hemen e, akabindeki sürekli trafik e, memurları duruyor, trafik aracı duruyor. Oradan bu e, şerit değişimine ceza yazıyorlar. E, ceza yazma sebepleri de şu: e, hatalı şerit değiştirme bağlamında ve buranın emniyet şeridi olduğunu iddia ederim. Ama trafik çizgilerine baktığınız zaman burası emniyet şeridi değil, normal bir şerit gibidir ki e, siz de e, göreceksiniz. Ve normalde bu şerit emniyet şeridi ise düz çizgi, sürekli düz çizgi olması lazım ve tabela olması lazım. Sadece sağa dönüş yapacak olanlar girebilir ve e, asfaltın üzerinde de sağa dönüş okları koyulması lazım ki bu şeridi devam edecek olan insanların kullanmaması için. Ama burada böyle bir işaretleme yok ve ışıklara kadar bu şeritti kullanıp ışıklarda, ışıklara yakın bir yerde sola dönüş yapma ihtiyacı duyan vatandaşlar ışıkların akabinde bekleyen trafik memurlarınca cezaya tabi tutuluyorlar. Bana göre haksız bir uygulama. Başkalarının yapmış olduğu, yolun sahibi karayolları veya belediyenin yapmış olduğu işaretleme hatasından vatandaş mağdur oluyor. Bu konunun yani incelenip bu yolun düzenlenmesi gerekir.